Bölüm 11. Gölgenin Alevi. Balo bitmiş, Mina ile birlikte su krallığından ayrılmıştık. Beni korumak için gönderilen muhafızlarla ilerlerken gecenin sessizliği üzerimize çökmüştü. Ay ışığı yolumuzu aydınlatıyor, atlarımızın ayak sesleri yankılanıyordu. İçimde bir huzursuzluk vardı ama bu kadarını beklemiyordum. Birden karanlığın içinden üç gölge belirdi. Uzun pelerinleri rüzgarda dalgalanıyordu. Onları ilk fark eden muhafızlarımdan biri kılıcını çekti ama bir çığlık duyuldu ve adam yere yığıldı. Kan kokusu havaya karıştı. Gözlerim dehşetle açıldı. Ah, küçücük bir kraliçe ve onun aptal korumaları. Ne kadar kolay oldu, diye fısıldadı içlerinden biri. Sesi yılan gibi tıslıyordu. Mina ürkek bir nefes aldı. Selina, kaçmalıyız. Ama kaçamazdım. Ben bir kraliçeydim ve Mina benim sorumluluğumdaydı. Kadınlardan biri ileri çıktı. İnce, zarif ama ölümcül görünen uzun parmakları vardı. "Küçük kraliçe, seni canlı mı götürsek yoksa burada işini bitirsek mi?" diye mırıldandı. "Bizi rahat bırakın," dedim ama sesim titriyordu. Üçü de güldü. Alaycı, soğuk, merhametsiz. "Senin gibi biri mi bize emir verecek?" diye tısladı bir diğeri. "Zayıfsın, korkuyorsun. Bunu görebiliyoruz." Bunu inkar edemezdim çünkü haklıydılar. Ama Mina'ya zarar gelmesine izin veremezdim. Kılıcımı çektim. Ellerim titriyordu ama kararlıydım. "Mina'ya dokunmayın." Ne cesaret ama! İçlerinden biri hızla üzerime atıldı. Kılıcımı kaldırdım ama beni sert bir şekilde yere savurdu. Keskin bir acı kolumdan geçti. Elimi kaldırdığımda kanla kaplıydı. Mina bir çığlık attı. "Selina!" Tam o anda gökyüzü inledi. Bir gölge ayın önünden geçti. O kadar büyüktü ki ışık karardı. Kanatlarının uğultusu fırtına gibi kulaklarımda yankılandı. Ve sonra o geldi, Ignis. Ama asıl korkutucu olan o değildi. Onun gölgesi cehennemin kendisiydi. Ejderha gökyüzünü kaplayan kanatlarını açarak döndü ve ağır bir şekilde yere indi. Toprak sarsıldı. Kadınlar irkilerek geri çekildi. Ama gözlerini ondan kaçırmadılar, kaçamazlardı. "Kakar Kral Ignis," kadınlardan biri fısıldadı. Ignis, ejderhasının üzerinden ağır adımlarla indi. Gözleri buz gibiydi. Elini kaldırmaya bile gerek duymuyordu. Yalnızca bir bakışı yetiyordu. "Ölüme mi susadınız?" diye sordu, soğuk ve umursamaz bir sesle. Kadınlar geri çekildi.
Biz sadece emirleri yerine getiriyorduk. Ejderha derin bir hırıltı çıkardı. Kızıl gözleri alev gibi parlıyordu. Kadınlardan biri diz çöktü. "Lütfen bizi affedin, Kral Ignis." Diğerleri de onunla birlikte yere kapandı. "Merhamet edin." Ignis'in yüzünde küçümseyici bir gülümseme belirdi. Gözlerini bile kırpmadı. "Benim adımı anarak kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz?" Kadınlardan biri ağlamaya başladı. "Lütfen, kraliçenizin önünde bizi affedin." Ignis gözlerini bana çevirdi. Bakışı o kadar soğuktu ki içim ürperdi. "Ne dersin küçük kraliçem?" diye alayla sordu. "Bunları affetmeli miyim?" Dudaklarım aralandı ama sesim çıkmadı. Ignis'in gölgesinde kaybolmuş gibiydim. Kadınlar bana umutla baktı. "Lütfen." Ama Ignis cevabımı beklemedi bile. Elini kaldırıp usulca bir işaret yaptı. Yemek vakti, Umbra Zephyr. Kadınlar çığlık attı. Ejderha kanatlarını açarak üzerlerine atıldı. Keskin dişleri, gölgelerden fırlayan pençeleri. Çığlıklar bir anda kesildi. Kan toprağa karıştı. Gözlerimi sımsıkı kapattım. Midem bulandı. Ama hiçbir şey yapamadım. Sessizlik çöktüğünde Ignis bana döndü. Gözlerim hala korkuyla titriyordu. "Bu kadar korkak olma küçük kraliçem," dedi usulca. "Zayıflık burada uzun süre hayatta kalmanı sağlamaz. Zayıflar sadece elindekileri kaybeder." Bana yaklaştı. Yaralı kolumu tuttu. İnce parmaklarımla kıyaslanamayacak kadar sert ve güçlü elleri tenime değdiğinde ürperdim. "Ah, titriyorsun," diye mırıldandı. Sesi hem alaycı hem de hoşnut bir tını taşıyordu. Benden mi yoksa gördüklerinden mi? Gözlerimi ona kaldırdım ama bir şey söyleyemedim. Ignis parmaklarını yavaşça yanağıma sürdü. Dokunuşu yumuşak gibi görünse de içinde zehir vardı. "Bu yüz, itaat ettiğinde çok daha güzel görünüyor," diye fısıldadı. "Öylece dur ve kaderini kabul et küçük kraliçem." Ardından umursamaz bir şekilde geri çekildi. Gidiyoruz. Ben hala korkudan yerime çivilenmiş gibiydim. Ama başka seçeneğim yoktu. Kendi irademle hareket edemiyordum. Bir kez daha Ignis'in gölgesinde kaybolarak ona itaat ettim. Ejderhanın gölgesi üzerime düştüğünde içimdeki korku daha da derinleşti. Umbra Zephyr'in devasa kanatları rüzgarı keserken etrafı ölüm sessizliği kapladı. Ignis, kanlı savaş alanına bir kez daha umursamazca göz gezdirdi ve sonra gözlerini bana dikti. "Ejderhama bin." Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ne? Bakışları sertti.
Duydun beni. Seni kendi krallığına bırakacağım. Mina'nın elimi sıktığını hissettim. Selina, hayır. Ama Ignis, Mina'ya soğuk bir bakış attı. Sen atla gideceksin. Adamlarından biri hemen ileri çıktı. Onu götürün. Mina çırpındı ama boşunaydı. Hayır, Selina onunla gidemesin. Ignis başını yana eğdi. Buna sen karar vermiyorsun. Adamları Mina'yı atlara yönlendirirken Ignis gözlerini tekrar bana çevirdi. Haydi küçük kraliçem, seni bekliyorum. Geri çekildim. Ama ben bu canavara binmem. Ignis kaşlarını hafifçe kaldırdı. Gerçekten mi? Diye mırıldandı. Pekala. Ardından hiçbir uyarı vermeden bileğimden tutup beni kendine çekti. Küçük bir çığlık attım. Yara aldığım kolumun acısı dalga dalga yayılırken Ignis'in parmakları bileğime daha da sıkı bastı. İzin verip vermemen umurumda değil, diye fısıldadı. Yapacağın tek şey itaat etmek. Ejderhaya doğru bir adım attı ve beni aniden yukarı çekerek ejderhanın sırtına savurdu. Dengemi kaybedip yere düşecektim ki güçlü bir kol belime dolandı ve beni sabit tuttu. Gözlerimi açtığımda Ignis'in nefesi yanağımda hissettim. Sakın kıpırdama, dedi usulca. Yoksa düşersin. Kalbim deli gibi atıyordu. Ejderha devasa kanatlarını açtı. Gözleri ay ışığında parlayan kızıl alevler gibiydi. Sonra bir kükreme duyuldu, yer titredi ve biz havalandık. Selina ve Ignis, Umbra Zephyr'in sırtında karanlık gökyüzüne yükselirken arkalarında yalnızca dehşet ve sessizlik kaldı.